Bir şey deneyelim. Gözlerinizi kapatır mısınız?
Niye hocam?
Sorgulama, sorgulama. Hadi kapat.
Tamam.
Bir şey deneyeceğiz. Kapasın herkes. Ağlasam sesimi duyar mısınız mısralarımda? Dokunabilir misiniz gözyaşlarıma ellerinizle? Bilmezdim şarkıların bu kadar güzel, kelimelerinse kifayetsiz olduğunu bu derde düşmeden önce. Bir yer var. Biliyorum. Her şeyi söylemek mümkün. Epeyce yaklaşmışım. Duyuyorum. Anlatamıyorum. Siz tezahürat yapın diye değil, birazcık hissedin, düşünün diye okudum. Hop.
Oturun oturun çocuklar oturun. Oturun oturun. Rahatsız olmayın.
Buyurun müdür bey, biz de ders yapıyorduk.
Ders. Dışarıdan pek öyle duyulmuyordu ama neyse. Ee, Hayat Hocam, sınıfımıza yeni bir öğrenci katılacak. Ee, kayıt işlemlerini tamamladık. Kendisi dışarıda bekliyor. Eğer müsaadeniz varsa arkadaşlarıyla tanışsın isterim.
Estağfurullah, buyurun tabii.
Âlâ.
Evet.
Evladım gel.
Evet. Yeni sınıfın bu. Çocuklar, arkadaşınıza merhaba deyin.
Müdür bey yalnız <clears throat> ben e, bu durumu anlayamadım.
Ben de sizi gördüğüme çok sevindim. Hayat hocam.
Hah, şöyle işte güzel güzel tanışın. Ee, benim işlerim var. Hadi bakalım, iyi dersler hocam. Al, rica ediyorum lütfen. Ne olur rahatsız olmayın. Allah zihin açıklığı versin.
Müdür bey bir saniye.
Müdür bey, çok işim var Hayat Hanım.
Bu çocuğu okula alamazsınız.
Sütü dökmüş birine sütü dökemezsin demek gibi oldu bu çünkü aldım gitti. Öğrenciler gelin gibi olmadığı için sizden istemeye gelemedik ama aile verdi. Biz de aldık bitti.
Arkadaşlar en iyisi ben kendimi tanıtayım. İsmim Koray. Şimdi isimlerinizi tek tek söylemenize gerek yok. Çünkü muhtemelen unuturum. Zaten bu sınıfta unutulmayacak tek bir kişi var. Onunla da tanışıyoruz. Öyle değil mi Gözde?
Koray senin burada ne işin var?
Doğru, haklısın. Sen oradayken benim burada ne işim var değil mi? Canım bir müsaade eder misin? Burası benim yerim de.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Burak!
Sana ne oluyor?
Asıl sana ne oluyor?
Sevda! Görmüyor musun? Herif dakika bir gol bir ev sahibi moduna girdi.
Evet kardeşim ya. Sen kim oluyorsun da kimin nereye oturacağına karar veriyorsun ha?
Gel beni yerimden kaldır sıkıyorsa.
Bahse girerim bariyer bunu tek eliyle döver lan.
Ne? Ya tamam bir sakin olun.
Arkadaşlar kimin nereye oturduğu beni ilgilendirmez. Önemli olan benim buraya, tam da buraya oturacak olmam.
Hadi ya. Yalnız dikkat et. Bir bakmışın şu yumruk yüzünün ortasına oturuvermiş.
Ya öyle mi? Gelsin bakalım oturuyor mu yoksa sahibinin bir tarafını monte olsun.
Ya korkmuş emoji oldum, görmüyor musunuz? Hep zil çaldı. Zil çalınca kavga biter.
Zil çalınca ders biter. Yalnız bu arkadaş daha dersini almamış.
Gel lan buraya. Gel, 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 gel.
Burak! Burak! Ben bahçeye çıkıyorum. Geliyor musun yoksa sınıfa yeni gelen herkes için beni üzmeye devam mı edeceksin? Hadi yürü.
Ha şöyle. Söz dinle koçum. Hadi bakayım. Hadi. Ya bırak! Yürü! Bırak! Bırak dağılın siz de hadi. Dağıl! Yürü!
Koray ne yapıyorsun? Yeter artık.